Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox.
Evet, direkt başlıyoruz, şu an savaştayız.
Bugün Fortnite'te Emir'le birlikte maçımızda Marvel çılgınlığı modundan başlıyoruz. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk abi, şu an savaştayım, bir dakika.
Oyunun sesi çok açık bu arada.
Oo, ölüyorum.
Şu an kafası patlıyor olabilir izleyenlerin. Şurada bir kısacağım hemen. Arkadaşlar en sevdiğim kostüme manyak bir tarz gelmiş.
Dur geleyim şuradan. Geleyim.
Ben de hemen onu giyip Marvel çılgınlığı moduna gireyim dedim. Ses nerede ya? Tamam, hallettim. Daha demin aşırı ses geliyordu ya. Gel oğlum.
Sana hangi karakterin üstünü vermiş?
Bana Iron Man vermiş. Bir tane mi veriyor sadece Emir?
Evet, yerden toplayabiliyorsun bak map'e sağ üstten.
Nasıl elime alacağım? Bu ne ya?
1'e bas 1'e.
Olmuyor oğlum, elimde bu kaldı.
F'ye bas. E'ye bas.
Vallahi olmuyor.
Book. Öl öl.
Olmuyor arkadaşlar, elimde kitap kaldı. Al vur. Bu build atlıyoruz o zaman bu modda.
<laughs>
Baklı.
Yo, ben atıyordum.
Arkadaşlar eğer yeni kombinimi beğendiyseniz yorumlarda yazın. Emir sen ne düşünüyorsun bu arada şeyim hakkında? Yeni tarzım hakkında. Kombin demeyelim de.
Bir şey diyeyim mi? Efsane.
Ya fortnite resmen benim için getirmiş.
Bence efsane.
Zaten sabah akşam bu kostümle oynuyorum. Ve artık full bu tarzdayım.
Senin için abi bu.
Bu ne ya?
Başka başka mı? İstediğin yerin şey yanına doğabiliyorum bak.
Ha. Tamam, ben kendi yanımda doğdum.
Benim yanımda da o senin keşke.
Harbiden ha. Burada Tony Stark var yanımda.
Savaş var çünkü.
Şuraya bir yardım. Ha, yerden skill alabiliyoruz.
B'ye yardım lazım. B'ye yardım lazım.
Öldün kardeşim ya. Geliyorum Emir, şunu alayım.
Öldüm, B'de öldüm ya.
Öl artık. Oğlum canımız kaç? Ha, 200'müş.
200.
Ben de hesap yaptım. Tam yüzde bıraktım böyle, adam ölmedi. Ben C'deyim. C bizim galiba. Maviler bizim oluyor değil mi?
Evet, maviler bizim oluyor.
Ya Fortnite sürekli mod getiriyor.
Yana doğuyorum.
Ta yeni sezon geldiğinden beri Galactus modunu bekliyorum biliyor musun?
Geli vs diye getirmiyor.
Aynı Thanos gibi. Thanos gelmişti yani. Böyle bir takım Galactus'un askeri olacaktı.
Harbiden Thanos'tu demek.
Ama belki gelir hala biliyor musun? Çünkü tam gelmeye yatkın. Bak Iron Man silahları falan var çünkü. Bu arada adam kanca attı. O kimin skin'i?
Evet, bayağı OP bir şey oluyor.
Skill'i.
Venom Venom. Venom.
Oha, Venom'un da mı skill'i var?
Evet, acayip OP.
Yok artık. Niye söylemedin oğlum bana?
60 vuruyor, kancarı çekiyor. Abi bu sonra öğrendi.
Oha süper lan.
Rakip takım B'yi ele geçirmiş.
Süper valla. E belki Venom skin şeyde gelir o zaman skin'e.
Evet, bayağı iyi olur ha.
Süper olurdu valla. Bir tane skin vardı hatırlıyor musun? Meyve suyu böyle mavi.
Kimse yok burada.
Onun Venom versiyonu gelebilir.
Ne löpçük.
Ha, Löpçüğün Venom versiyonu olduğunu düşünsene, süper olurdu.
Bayağı değişik bir şey olurdu.
Ben bu arada başka skill bulamadım. Sen bulabildin mi? Tek bir yeteneğim var şu an.
Ben sadece Thor'un baltasını bulabildim.
Ben hiç bulamadım yerden. Nereden çıkıyor acaba? Daha demin adam gördüm aldığı yerden de.
Bunu
Ben D'ye gidiyorum bu arada. Gel sen de. Hem map'te gözüküyormuş Emir bu arada yetenekler.
ben de D'deyim, adamla savaşıyorum. Evet biliyorum, ben oradan aldım zaten.
Ha söylesene oğlum, ben de kesiniyorum boş boş. Şunu alayım.
Gel gel buraya gel.
Aa! Tam alırken öldüm lan.
Ne oldu? <laughs>
Canlanma süresi çok fazla bu arada.
Yok yok, o kadar geride değiliz. Hatta öndeyiz 24'e 22.
Sen hangisin bunların? Şusun galiba ha. Tamam.
Ha, Zülfikar yazan işte.
Oğlum çok iyiyiz lan ikimiz, baksana.
Bayağı efsane kombin olmuş ya.
Acayip. Aynı skinler.
Evet, bayağı benziyor. Trambolin de var burada ha.
Oğlum öl artık.
Uf, kafama top attı. Ya ben bir tane yeni yetenek istiyorum. Ay bu ne ya?
Arkanda arkanda. Vur vur vur.
Oo, fena vuruyor.
Öldürdüm öldürdüm.
Çok korktum.
Gel trambolin var, tramboline bas.
Bu tamam.
Circle geliyor çünkü.
Şuradaki yeteneği alacağım. Oğlum ne uçtum lan ben?
Aa gel, yeni yetenekler geldi.
Oha. Iron Man şey var ya elimde.
O bayağı iyi uçuruyor.
Iron Man var ya elimde.
Evet çok OP oluyor.
Çüş.
Yeni skill'ler geldi bak.
Aynen şunu alıyorum. Artık yeni bir tane şey alayım elime ya. Yetenek.
Sıcak sıcak geldi yeni.
Abi T ne? T'ye mi basıyorum 2 saat? Keşke Q'da falan olsaydı.
Atasaydın keşke. Atayabiliyorsun, atasaydın keşke.
T çok kötü ya. Şurada mavi bir şey daha var. Venom'u var ya, aşırı merak ettim bu arada ha.
Bir senin T doluysa. Bende var ya, yere atabilsem atardım.
Bu ne lan, ne oluyor bana?
Ne oldu, ne yaptın?
Böyle içime çekip patladım böyle. Kafamda kurdum galiba.
Ha, o bayağı iyi ya. Kafanda kurma skill o.
Kimin skill o?
Storm galiba. Kasırga gibi bir şey çıkartıyor değil mi?
Değil mi? Aynen aynen. Storm, evet evet.
Storm'un.
Yok kasırga değil ya, böyle mor bir şey patlatıyor.
Ha, Black Panther. Black Panther.
Ha doğru, zırhına çekiyor gücü.
Black Panther'in skill'i. Aha.
Oha! Bu arada Wolverine'in pençeleri çok OP.
Patlatıyor.
En OP skill onu seçiyorum şu an.
O acayip. O zaten şeyde de Battle Royale'de de çok OP oluyor.
Aha bir şey daha buldum.
Arkandayım.
Neymiş bu? Aa Venom'u buldum.
Ha, Venom ultisi bak.
Oğlum süper lan. Yanıma mı çekiyor adamı?
Evet, direkt yine çekiyor, 100 vuruyor.
Ya keşke Venom gelse oyuna ya. Şeye sürüyorum.
100 de vuruyor ha.
G mi orası, C mi?
G'ye G'ye.
Ha G.
G G.
Alalım, kaybediyoruz ya. Hadi abi.
Geriledik, hadi hadi. Allahu Ekber.
T. Çekemedim kimseyi ya.
Herkes birbirini çekti, fark ettin mi?
Evet evet, bir şeyler oldu orada. Oğlum hangisi düşman bunların? Herkes bizden.
Bizden, hepsi bizden bunların.
Aldık aldık. Başka neresi?
Ben tramboline basıyorum.
H'ye H'ye çabuk.
E H nerede?
Gidiyorum hemen.
Çok iyi oyun model mi?
Evet çok iyi. Bir tane pençe istiyorum ben. Şu pençe mi ya? Yok, Venom bu da. Venom kapma hamlesi.
Pençe bakayım var mı map'te?
Çok iyi lan.
Pençe yok map'te.
Nasıl yok? Adam oynuyordu.
Şu an ben Silver Su. Hayır, o başlangıçta veriyor, ona başlangıçta vermiş.
Ha başladığı için.
Aynen. H'ye destek lazım Ahmet abi. Aha 60 vurdum.
Geldim geldim, yoldayım. Geliyorum hemen.
Çabuk olman lazım.
Eyvah. Ya git ya.
Hah, öldürdüm.
Bu adama var ya uyuz oluyorum. Wolverine Bambisi.
Hangisi o?
Bu arada var ya fena combo yaptım ha.
<laughs> Wolverine abisi.
Tam patlarken adamı çekiyorum yanıma. Ya abi.
Çok iyi oluyor. Bayağı OP oluyor.
Ne yaptın S'yi? Heger Circle'da kaldı.
H'yi aldım. Circle'ın içinde aldım valla.
Aldın da Circle'la bir şey yaramayacak ki, gitti.
Hayır, hayır. Alınca yine veriyor.
Ha.
Circle'a geçince kapanıyor.
Tamam.
Bir de alamıyoruz Circle'a geç. Aha, G'yi de ele geçirmişler.
G G G çabuk.
Gidiyorum hemen.
Abi bunlar ne kadar değişik insanlar.
Ya bunlar hasta galiba ya.
Bıraktığımız gibi. Hasta bunlar, hasta. Hastalık işi Mustafa abinin dediği gibi.
Aslında var ya full burayı korumamız lazım. Biz bir yere gitmeyelim.
Ama işte circle geliyor ya.
Yok yok yani circle gelene kadar bizimkiler geziyor zaten. Ah be.
Çektim.
Çok iyi çektin ha. Öldü bu, öldü bu.
Bayağı iyi oldu. Kaçıyor bak.
Sen Venom e-sporcusun galiba.
Ben abi aynen. Venom ve X-Men sporcusuyum ben.
Bak bak şimdi hayvan gibi uçacağım. Aşırı uçuruyor bu ya.
<laughs> Bayağı iyi o ya.
Baksana oğlum. Sanki otobüsten atlamış gibiyim şu an.
<laughs> Değil mi? O kadar şey oluyor.
Bu arada var ya bu kostümde Iron Man'in elleri fena yakıştı.
Aha bir de
Süper oldu ya.
O çok iyi oldu ya.
Vallahi. Ben J'deyim Emir, gel burayı koruyalım ikimiz.
Aha U'yu ele geçirdiler. Geliyorum, burada adam var da şunu bir öldüreyim ben.
Bırak lan çocuğu.
Öldürdüm. Geldim bak bak, tahtayla geldim hem de.
7.80 öldü. Koruyorum burayı.
Öldü. 54 54 54 54.
Biz yeniyoruz. Biz yeneceğiz.
Adam geldi adam.
Allah. Gözlüğümü düzeltiyordum ya.
Çek.
Nerede?
Çekmen lazım Ahmet abi, kaçtı.
Gel oğlum buraya. Ah be. Bu çekme skill'i çok zor ya.
Ah be.
Çok ince ya.
Bence çok kolay. Bak bak hop.
Hadi ya. <laughs> Ben kötüyüm yani.
Çektim bak. <laughs> Öldü.
Helal, havada öldü. Bir tane daha geldi, bir tane daha.
Havada öldü. E'ye gidiyorum ben. Orası sizde. E'de kimse yok çünkü bizde.
Patladı bu. Öyle oğlum hadi. Nereye gitti lan? Eyvah, bir tane daha var.
Çabuk olmamız lazım.
Çabuk olacağız da burayı kaybedeceğiz.
Hop hop ölüyorum.
Adam geliyor, eyvah, ben alamam bunu.
Canım kalmadı benim de. Aa bizdeki herkes çıkmış. Baksana sola.
Niye? Aa harbiden ha, biz eksiyiz. Bu arada ben çok iyi oynuyorum ha.
Biz 3 kişi eksik oynuyoruz. Onlar 8, biz 5.
Ya yapma ya.
Yanına doğacağım.
Ben öldüm.
Yani bak, bunları doğma yeri yok. Üstüne basınca göstermiyor. 3 kişi eksik oynuyor.
Ama hala şansımız var, çok geride değiliz sanki.
Aha adam var.
Uf, fena çektim.
Helal. Ben de bunu çektim.
Canı çok az ya. Kaçacak mı gerçekten?
Oğulları çok sinir oluyor işte.
Uf, birbirimizi çektik adamla.
<laughs> Hangisi nasıl o kaybediyor.
O çekti ya. Benimki tutmadı galiba.
Yakın Ahmet abi, yakın.
Öl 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 öl, patlıyor.
Neredesin sen?
Öl artık. Oğlum hasarım düştü benim. Bu ult yapınca bir daha eline şey alamıyorsun ha.
Allah Allah.
Böyle bir şey var ya. Burada böyle bir bug.
Ben alabiliyor.
Geldim yanına, geldim yanına.
Çabuk ol, öleceğim.
Geldim geldim geldim.
Yanlış adamı çektim.
Gel oğlum buraya. Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Ne oldu?
Çok kalabalık ki kimi kimi çektiği belli olmuyor.
Dur dur, içinden geçtim. Uyuz oluyordum buna ya.
Abi ikisine de var ya, acayip vurdum. Beyaz yediler.
Bu ne lan, hiçbir şey olmuyor adama.
O Groot ya.
Ya öl ya. Öl uyuz. Nefret ediyorum şu adamdan.
<laughs> İnşallah başka maçta karşıma gelmez.
Fena bir yerden yiyorum.
Oha, adamı havadan çektim.
Of, ben de çektim. Keşke Venom'la çekince böyle can çalsak.
Aha.
Güzel olurdu.
Ama işte onun canı gidiyor. 60-70 can gidiyor.
Yani işte bize can gelse 60-70 çok iyi olurdu.
O da bayağı iyi olurdu. Yarısı kadar gelse bile yeter ya.
İzle izle izle. Gerçi burada oraya gitmez ya.
Ha, aldık burayı.
Aldık da çok gerideyiz oğlum. Kaybedeceğiz.
Şey, halkın eldiveni var, alacaksın mı?
Alırım, hiç oynamadım bunu. Nerede?
Şurada bak.
Pink nerede ki, göremiyorum. Hangi renk, kırmızı mı? Şunu bir alayım bakayım.
Yok, Legendary. Legendary.
O doktordummuş.
Adamlar Mayhem'i ele geçiriyor.
Kaybettik Emir.
Kesin gittik abi, kesin.
Kesin. Onlardan da çıkan var aslında ha.
Aynen ama onlar çok sonra çıktı ya. Biz geri düştükten sonra çıktılar.
Aynen.
<laughs> Öldü.
Eksik olduğumuz için kaybettik biliyor musun? Ama yine de güzel bir video oldu. Yeni kombinimi gösterdim arkadaşlar.
Bence de.
Iron Man eldiveniyle aşırı yakıştı bu arada. Normal oyunda da denemek lazım bunu. Kombini beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Beğeni, abone, bir şeyler de atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.